E, görmeyenler de duymayanlar da bilsin. Şu anda maalesef e, Pakistan ile Hindistan arasında bir e, savaş, yani tam resmi olarak adı konulmadı ama şu anda maalesef e, birbirlerine vurmaya başladılar. Niye maalesef diyorum? Biz tabii ki de kardeşim, biz burada Müslümanlar olarak bizi her zaman, her daim Kurtuluş Savaşı'ndan beri, Çanakkale Savaşı'ndan beri, aslında Kurtuluş Savaşı diye bir şey yok da neyse oralara çok girmeyeyim şimdi. Ee, Çanakkale Savaşı'ndan beri Pakistanlar her zaman bizim dostumuz mu? Dostumuz. Bize her türlü yardım yaptılar mı? Yaptılar. Kardeş ülke mi? Kardeş ülke. Biz bu iki ülke arasında tercihimiz kim olacak arkadaşlar? Pakistan olacak. Kardeş ülkemiz Pakistan. Şimdi arkadaşlar, hatta birkaç tane de bu Hintlerin uçağını falan düşürmüşler. Elhamdülillah. Ulan elhamdülillah desenize. Elhamdülillah. Hindu musunuz oğlum? Ne bakıyorsunuz öyle? Allah Allah. Yurttan sesler korusu sesini çıksın oğlum biraz ya. Şimdi arkadaşlar niye? Biz niye Pakistan tarafındayız kardeşler? Ama şimdi şu var bak, Hindistan'da Hindistan'da çok büyük alimler var ha, haberiniz olsun. Onu yabana atmayacaksın. Hindistan'da çok büyük Allah dostları var, alimler var. Hatta birkaçıyla da rastlaştım. Elini falan öpüp duasını da aldım yani Allah'ın izniyle. Mesele şu. Mesele şu arkadaşım. Biz neden Pakistan tarafını tutuyoruz? Çünkü Pakistan yönetimi nedir arkadaşlar? Müslüman. Hindistan yönetimi ne abi? Budist mi dedi? Ne oldu belli. Ota tapıyorlar, tapıyorlar, eşeğe tapıyorlar. Öyle kardeşim, adamların neye taptığı belli değil ya. Maymuna tapıyor, kediye tapıyor. Arkadaşım bak, ben belgeselde gördüm. Bir tane işte Türk gitmiş böyle Hindistan'da belgesel çekiyor. Bir odaya giriyor. Bir tane çocuk oturuyor böyle. on dört on beş yaşlarında bir kız çocuğu. Böyle duruyor diyor bunu, o diyor bizim tanrımız diyor. Kıza kıza. Onun geçen diyor bir tanesi öldü diyor, onun yerine bu geldi diyor. Transfer yapmışlar. Düşün yani. Ya adamların zihniyet bu kardeşim. Adamlar yani ineğe tapıyor ya. Ya bak dün bir, bir tane, dün mü? Bugün bir tane video gördüm. Hindistan'da bir tane komutan. Bir tane inek işiyor. İşiyor, alıyor inek çişini böyle avucuna koyuyor. Oh yapıyor. Yeminle gördüm ya. Alıyor ineğin çişini böyle ya. Komutan komutan. Hint komutan, Hintli komutan ya. Neyse ne ya. Alıyor bildiğin ineğin çişini içiyor ya. Bir de oh yapıyor, böyle yapıyor ya. Ya sen şimdi kalkıp da Müslüman olarak da ya Hindistan'da desteklemezsin de. Tabii gerçi illaki bu memlekette öyle kahpeler, öyle hainler var ki onları da destekler. Rabbim bu okunan ezanların yüzünden onları kahreylesin amin. Öyle kardeşim. Sen gidiyorsun o da Buda mıdır ne budur, oturmuş öyle öküz gibi, tövbe estağfurullah. Herif orada bir şey yaptı yok, biz diyor Buda'ya tapıyoruz diyor. Ne Buda'sı abi? Kime taptın belli değil, neye taptın belli değil. Ya kadının avret yerine tapan var ya. Ya şaka değil kardeşim. Adamların fare tapınağı var ya. Fare fare lağım faresi lan. Bu kadar. Lan nasıl büyüdü? Kedi yavrusu gibi orada. İstanbul'a gelse yemin ediyorum şehri boşaltırız. Bu kadar fare olur mu lan?
Bak fa bir te- şey yapmışlar, tepsi. Tepsi yapmışlar, içine süt koymuşlar. Fareler geliyor ondan içiyor. Bir sürü fare. Herif de kafayı sokup aynı. Farelerle aynı yerden içiyor ya. E niye? Benim tanrım bu diyor kardeşim. Sen şimdi haşa ve kella. Tabi dua, Allah onlara iman versin abi. Tabi kardeşim adam ineğin bokunu alıp koltuk altına deodorant diyor sürüyor. Beni konuşturacak sen şimdi bu adamlara haşa ve kella. Neyine bakıyorsun ya? Abi Müslüman adam Müslüman her zaman destekleyecek. Biz bugün ümmeti Muhammed niye dağıldı arkadaşlar? Çünkü birlik kalmadı abi. Birliğimiz kalmadı. Herkes birbirini sırtından vuruyor. O ocu, o bucu, o şucu, o bu. Abicim ehli sünnetse ufak tefek kusurları, küsürleri olur. Birlik olacağız. Biz bugün birlik olmazsak Allah Celle Celle bizi dağıtır. Bak Suriye perişan oldu. Bak Filistin perişan oldu. Doğu Türkistan yanıyor. Arakan yanıyor. Gazze yanıyor. Her taraf perişan. Arap ülkelerindeki zaten çoğu da Amerika'nın tasmalı köpeği olmuş. Bir elhamdülillah bizim memleket aradan bir sıyrıldı çok şükür doğru düzgün. E Rabbim kıyamete kadar bu milleti payidar eylesin, amin. Amin. Osmanlı'nın eski yüzünü Rabbim Celle Celle bize nasip eylesin, amin. Amin. Bak Pakistanların çok güzel bir sözü var. Diyor ki Türkler hapşırsa diyor biz nezle oluruz. Ya sen şimdi bunu diyen adama kalkıp da nasıl destek olur? Peki arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi elhamdülillah bu konuda hükümeti tebrik ediyoruz. Bayağı <coughs> İHA SİHA falan verdiler. O İHA SİHA ile falan o Hinduları hepsini dümdüz tarumar etmişler.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun. Bir Pakistanlı sen varsın herhalde aramızda. Ne bileyim abi anlamadım ki. Burası kapıda ne yazıyor? Hindistan Derneği mi yazıyor burada? Ne yazıyor? <laughs> Anlamadım ki arkadaş. Tövbe estağfurullah. Neyse. Ne diyorduk lan? Hep bütün sohbeti sabote ettin. Abicim biz mesela ne yapacağız? Biz avam olarak ne yapacağız? Savaşa gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Dua kabul saatinde ne yapacağız? Dua edeceğiz. Mesela şu anda ezan okunuyor. Dua kabul saati mi? Kabul saati. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nahmeduhu ve nusalli ala resulihim. Ya Rabbel alemin. Ya Erhamer rahimin. Ve ya hayran nasirin. <coughs> Pakistan'ı galip eyle ya Rabbi. Amin. Hindistan'daki o sağlam Müslümanlar hariç geri kalan ne kadar İslam düşmanı varsa ya Rabbi, hidayetler mümkünse kahreyle ya Rabbi. Mahveyle ya Rabbi. Perişan eyle ya Rabbi. Müslümanları öldürmek için o tankları, uçakları, helikopterleri ne kadar hazırlayan var, sadece dertleri Müslümanları yok etmek için bütün bombalarını, tanklarını, uçaklarını kendi başlarında patlat ya Rabbi. Amin. Bak elhamdülillah duamızı ettik kardeşim. Siz de dua kabul saatinde Pakistanlı kardeşlerimize dua edin. Edeceğiz abi. Onlar bize çok ediyor. Çok ediyor. Bak on beş Temmuz'da ettiler. Çanakkale'de geldiler. Destek oldular. Hala mesela bak bir şey olsa hemen paylaşım yaparlar. Pakistan'ın sokaklarında böyle Şimdi mevzu popüler diye her tarafta videolar çıkıyor şimdi. Twitter'da falan dolaşıyorum, bakıyorum sokaklarda Pakistan'da Türkiye bayrağı var sürekli yan yana. Çünkü adamlar <coughs> dedim ya bizi kardeş ülke olarak gördüğü için sürekli bize dua ediyorlar, bizi destekliyorlar. Biz de dualarımızla, bakın unutmayın, dualarımızla inşallah Pakistanlı kardeşlerimize destek olacağız. Tabii şöyle de dua edelim arkadaşlar. Yani Rabbim tez zamanda bu savaş durdursun, amin. Amin. Ne olursa olsun yani bir, bir savaş demek bir ülkenin en şeyi, en düşük şey ekonomisini mahveder. Allah muhafaza. Yani bak bir gezi olayları oldu bu ülkede. yüz milyar zarara sokuldu bu ülke. yüz milyar. yüz milyar ne demek abi ya? O da iç kargaşadan yani. Allah muhafaza. Yani bir savaş kolay değil abi. Ekonomiyi mahveder. İnsanları perişan eder. Çocuklar babasız kalır. Kadınlar kocasız kalır. Allah muhafaza ortada kalırlar. Bunları düşünmek lazım. Dua ederken adam gibi <coughs> adam gibi dua etmek lazım. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Amin. Velhasıl kelam tabii ki de Gazze'yi unutmayacağız. Arakan'ı unutmayacağız. Keşmir'i unutmayacağız. Doğu Türkistan'ı unutmayacağız. Bak Doğu Türkistan'da her Doğu Türkistan'ın ailenin evine bir Çinli erkek yerleştiriyorlar. Adamı alıp evin erkeğini alıp hapse atıyorlar. O Müslüman kadını Çinli ile karı koca yapmaya çalışıyorlar. Müslüman çocuklar Budist tapınaklarında Budist yapıyorlar. Ya unutmayın abi. <coughs> Gazze'ye tabii dua edeceğiz. Ama Doğu Türkistan'ı unutmayın. Arakan'da Müslümanların derilerini yüzler, derilerini. Kaynar ateşlere atlar, kaynar, kaynar suyun içine atlar Arakan'da. Sen ne konuşuyorsun be? Bizim keyfimiz yerimizde abi. Lan diyor Fener'in maçı var, Galatasaray'ın maçı var, bilmem ne şampiyonluk var. Derde bak. Öbür taraftan millet akşama çıkabileceğiz mi diyor ya da bugün ne yiyeceğiz diyor. Bizim derdimiz ne abi? Hanım ne yaptın? Kuru fasulye. Oo, soğan da var mı diyor. Oh, pilav var mı? Turşu var mı? Yok mu da? Gönder gelsin. Derde bak. Gazze'li ölüyor acından. Müslüman da bugün kebap yok mu diyor bugün. Bugün et yok mu lan sofrada diyor. Et yok mu? Adamlar su bulsa ya Rabbi şükür diyor ya. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.